bin sekiz yüz seksen bir ailesi olarak yeni yılda huzur, mutluluk ve sağlık diliyoruz.
iki bin yirmi bir yılı sağlıklı, mutlu, huzurlu, yasaksız, virüssüz ve bol sporlu bir yıl olsun. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi bir yılının mutlu, huzurlu, başarılı ve her şeyden önce sağlıklı bir yıl olması dileğiyle.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüze şampiyonluklar ve sponsorluklar getirmesini diliyorum.
iki bin yirmi bir yılında herkese sağlık, mutluluk, huzur dilerim. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi bir yılı mutlu geçmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi bir yılında herkese mutlu yıllar dilerim.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüze bol sponsor ve şampiyonluk getirmesini diliyorum.
iki bin yirmi bir yılı hepimize sağlık ve huzurlu yaşamlar getirsin. Kulübümüz adına bol, bol antrenmanlar diliyorum.
iki bin yirmi bir için herkese sağlıklı mutlu yıl dilerim, bizim için de şampiyonluk.
iki bin yirmi bir herkes için mutluluk, huzur getirsin, bizler için de şampiyonluk getirsin.
Mutlu, huzurlu ve sağlıklı yıllar dilerim. Mutlu yıllar.
Yeni yıl herkese sağlıklı ve mutlu olsun.
iki bin yirmi bir yılı hepimize saat getirsin inşallah.
Yeni yıllar hepimize iyi gelsin.
iki bin yirmi bir yılı inşallah bize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl getirsin ve daha çok antrenman.
Mutlu ve sağlıklı yıllar dilerim.
Yeni yıl hepimize sağlık ve mutluluk getirsin.
Herkesin sağlıklı, musmutlu geçmesini diliyorum. Herkese yeni yıllar.
Yeni yılımız herkese sağlık ve mutluluk getirsin.
Yılınız kutlu olsun.
Hepinize sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi bir yılınız mutlu olsun. Ailenizle birlikte sağlıklı, güzel yaşamlar dilerim.
Yeni yıl sizlere sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlıklı ve huzurlu bir yıl olsun sizin için.
Sevdiklerinizle sağlıklı nice mutlu yıllara.
Yeni yıl bize mutluluk, sağlık ve bolca antrenmanlar getirsin.
Yeni yılda sevdiklerinizle mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yıl geçirmenizi diliyoruz.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüze bol sponsor ve şans getireceğini diliyorum. Mutlu yıllar.
Yeni yılda hepimize sağlık, mutluluk ve bolca antrenmanlar diliyorum.
Sağlıklı yıllar dileğiyle, mutlu yıllar.
Yeni yılın size sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle mutlu yıllar.
Yeni yılınızın sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçmesi dileğiyle.
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yıl inşallah size sağlık, mutluluk getirir.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüze başarı, şampiyonluk ve şans getirmesini diliyorum.
Hepinize mutlu seneler dilerim.
Hepinize mutlu ve sağlıklı seneler diliyorum.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüz, hocalarım ve arkadaşlarım için güzel bir yıl olmasını diliyorum.
iki bin yirmi bir yılının kulübümüze bol sponsor ve şampiyonluk getirmesini diliyorum.
iki bin yirmi bir yılında özgürce yaşamak ve spor yapmak istiyorum. Sağlık dolu bir yıl dilerim herkese.
iki bin yirmi bir yılının spor kulübümüze ve ülkemize huzur, sağlık, mutluluk ve başarı getirmesi dileğiyle.
Yeni yılda sağlıklı olun. Sizi çok seviyorum.